Buraya oturmayın kimse.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu akşam tatlı yapıyoruz. Düğün tatlısı yapıyoruz. Tatlıyı kız kardeşim yapıyor. Ben çekiyorum. Bu arada. Midye tatlısı değil mi?
Evet.
Ben bunun böreğini yapmıştım bir videoda.
Sen dur bir kere.
Bir sürü tatlılar yaptık. Sizlere göstereceğim inşallah. Sağ olsunlar annem, kardeşimin hanımı, kız kardeşim. <laughs> Nazar mı değdi? <laughs> Bak. Gelin diyor ki nazar değdi diye tatlıma diyor. Yufkama diyor. <laughs> Hemen burada böyle şekiller güzel. Evet canlar. Bakın tatlılarımıza. Bak fıs fıs konuşuyor herkes değil mi? Buradan da duyuyorsunuz fıs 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 fıs. Ne konuşuyorsunuz kız? Şu tatlıların güzelliğine bakın. Evet, bunları düğün tatlısı arkadaşlar. Daha hala yapıyoruz. Hamurumuz daha çok var. Evet. Evet, midye tatlımız da hazır. İlk başta çektiğimiz tatlı bu şekilde. Şimdi de bu ne tatlısıydı? Söyle bakayım.
Bülbül yuvası.
Bülbül yuvası mı bu? Hangi bülbülün yuvası?
Ama nasıl ince şey gidiyorsun.
Bu da çok güzel oluyor.
Bülbülüm gel de dile. Söylesene gerisini.
Çile bülbülüm çile.
Annem söylüyor.
Kargalar uçtu.
<laughs> Hadi anne söylesene.
Ben gerisini bilemiyorum ki.
Bülbül yuvası. Anam bir attırdı. Ben attırdım. Anam peşinden koydu ama götüremedi gerisini.
Gerisini bilemedim. Bilemedik şu yaylanın yolunu. Felek kırdı kanadımı kolumu.
Allah Allah.
Şu gençlikte layık gördü ölümü. Demedim mi gülüm ben sana?
Hadi söyle anne.
Ne
Hadi bunu söylesene.
bilmiyor mu benim sana yandığımı, ellerim koynumda kaldığımı.
Vay anam ne güzel şeyler biliyor kız.
Ah, onları hepsini biliyorduk ama gayrı gitti.
Eski zaman toprak.
Eski zaman toprağı.
O nasıl bir laf ya?
Ellerimiz koynumuzda garip kaldı.
Evet vallahi. Bu ne olacak şimdi?
Bu da ay tatlısı.
Ay tatlısı olacak.
Herkes öyle yapar, biz de böyle yapar. Ne yapar? Kara günlerimiz. Kayınçosu olsaydı bari o işleri yapamaz.
Bunun ışığı nerede ana?
Onun da
Bu parçalar ne böyle?
masa.
Masa parçası.
Ne yapıyorsun onu?
Onları yaptırmayacaksın ya masalar kalsın onlar.
Bırak şunu atın bir yere, onların kime verirse benim olan hepsi karıştı.
Çarşamba günü yaparız onları sadece.
Evet.
Onu Mustafa Enişten kurardı bunu akşam bakayım ben dolabını.
Arkadaşlar. Niye?
Bırak Ayşe, bırak.
Bırak, kamera çekiliyor ana.
Ha, tamam tamam.
Video çekiliyor anne.
Yeter yeter.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu tatlı ay tatlısı olacak.
Ta koy ta.
Koyacağım. Hikmet şöyle de yapıyorum değil mi?
Git git içeri Melek.
Evet.
Evet.
Kocan gitti.
Burada burada sabunu niye girmedi? Geliyor geliyor. Geliyor geliyor annem geliyor geliyor. Gel melek gel gel. Gel melek gel. Şşt, gelecek gelecek pamuğum gelecek gelecek. Oo, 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 oo.
E kızım.
Halan çağırıyor. Halan çağırıyor. Halan çağırıyor. Halası.
Batuş. Ay Batuş nereden çıktı? Nisa. Nisa.
Neydi? Nerede? Ne diyorsun hala de? Tamam.
Şuradakilerini boşaltalım.
Sen burada var ki orada ne gitti?
Yaşlı orada zaten var mı?
Yeter mi bana Hikmet?
Işık da var, sabun da var.
Ha?
Peçete var.
Kenarlarını bir
Evet.
Şöyle tut. Çok tut.
Ha.
Ben diyor.
Tamam.
Bak neyi vuruldu ne biliyor bak.
Oldu.
Koydun mu?
Evet.
Hamur kalın ya, biraz fazla koy.
Bu ötekiler kadar kalın değil.
Hı hı. Bu kalın değil, bu inceldi.
Hı hı.
Bu daha güzel oldu.
Bir kat daha koy üzerine.
Ötekilerin inceliyor.
Tamam koyacağım.
O katın arasına.
Bunu mu?
He.
Onu tek geliyor Hikmet. İkisi bir yere geliyor o zaman.
Ay.
Baba geldi.
Şöyle mi koyayım, böyle mi koyayım?
Bak.
Ay dedim.
Baba geldi.
Geldim.
Gördün mü? Baba geldi.
Ay dedim. Buradayım. <laughs> Nerede? Ne?
Köye çıkacak mısınız siz? Mahkeme gittiğiniz zaman da.
Yarın arayacağım, bakacağım. Yarın arayacağım. Köye çıkacağız tabii ya.
Köye çağır, bu halıyı da koyun. Şöyle sandık onu da koyun arabanın arkasına sığar mı? Canım sandığı 60 orayı.
Yes.
Ceviz sandık köyden gelen sandık.
He?
Şey kısa mı oldu kız?
Köyden gelen sandık. Ceviz
Hangisi?
Öyle öyle puk puk puk.
sandığı, ceviz sandığı değil mi?
O sandık sığar mı ne? Araba.
Sığmaz değil mi?
O sandık.
Arabaya sığar mı?
Canım sandığı, ceviz sandığı var orada.
Nereye gidiyorsun?
Düşer.
Baba gidiyor bak şimdi bak. Bak. Kolla la. Kolla kolla bu yandan gidiyor.
Şimdi.
<laughs> Söylüyor da şimdi.
Kaçıyorsun sen değil mi? <laughs> Ay uf, uf olsun, uf, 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 uf.
Anası gitti ya. Şu minderi at koya doğru gitsin gitti.
Anasının o hareketlerini biliyor bak. Hadi git.
Evet canlar.
Git hadi.
Şöyle bir...
<laughs> Bir de bunu çok
Dur.
Zaten şimdi geliyordu.
Sulu gözlü.
Şimdi şurasından başlayalım.
Bak bak Nisa.
Şurayı bir atalım.
Meme meme gel. Meme.
Ay. Bak acırsın bak.
Öte git. <laughs> Bu ya geliyor.
Bak uf olursun.
Bağırma anneciğim, bağırma kız.
Yukarı. Kız uşak düşecek, bırak şunu.
Kız bağırma kız. Düşmez babası başında kız. Ben biraz şey kestim herhalde şunları.
Evet, ondan öyle.
Ben burada <laughs>
Anasını nereye gittiğini biliyor.
bilemedim. Gözlerim görmüyor azıcık
Kıt.
Dedi ben keserim böyle.
küçüklüğü olur.
He, özlemişsin.
Kıt kıt kes, kıt kıt. Çift de kıt kesme be.
E böyle bir lokma olsun be. Çok da küçük olmaz be.
Oha abla, o üf. Büyük abi.
Küçük.
Oha abla.
Kapat.
Cin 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 cin.
İnce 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 ince. Tamam.
Nasıl benim kardeş?
Böyle mi?
Ha öyle.
Bak bak.
Biraz biraz benzedi.
Ya ben biraz büyük kesiyorum biliyor musun? Lokmalar büyük olsun yani. Ne cimri cimri. Aha böyle olsun yani.
Bakın arkadaşlar.
Böyle mi olsun?
Benim yaptığıma bakın, ablamın yaptığına bakın.
Ben dizdim onları öyle.
Sen dizmeyle değil kesmeyle mi?
Dizmeyle değil, kesmekle.
Kesiyor.
Eleğin bileği, <laughs> bileğin hakkını veririm.
Ya şimdi bak ben şöyle biraz böyle büyük olsun isteyince daha güzel oluyor.
Melek oturma melek. Minder var yanına minder.
Ben kendi fikrimi söyledim. Ha böyle de kesilebilir. Yani. Kötü mü kesiyorum yani?
Heh.
Gidiyoruz değil mi?
Ama ben dostumu düşmanımı seçemem bak hamurda.
Hepsi başına.
Bir küçük bir büyük yaparım. Yani. Dokunma benim tatlılarıma.
Hatta yapalım mı?
Hep kafasını böyle unlamış.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar kötü mü ya?
Tamam gidiyoruz.
Çok güzel.
Bak kafasına bak arası.
Hı.
Tamam gidiyoruz, gidiyoruz tamam.
Ne oldu?
Gidelim.
Evet.
<laughs>
Tamam gidiyoruz kalk.
Ya ne kadar büyük kapı ya.
Hadi gel.
O alışmış anası bir yere gidince bağlanıyor ya, onun için gülüyor şimdi. Gidiyorsun yok.
Tamam kalk. Kalkıyor mu?
Hah.
Gidiyor muyuz?
Gitmiyor.
Tamam.
Gitmesin.
Durmuyor.
Şu okulları da git gidiken.
La ilahe illallah. Durmuyor zaten bu.
Hadi.
Lazım değil gayrı.
Uykusu açılmadı.
Hangisiydi onlar?
Şuna biberonunu alayım ben.
Hadi, hadi hatta gidiyoruz hadi. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
Evet.
Okulları gayrı.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Bitireyim mi?
Bitirme.
Evimize gidiyoruz.
Evet canlar.
Hadi, hadi abisi hadi.
Hoşça kalın.
Hadi gidiyoruz abisi.
Sağlıcakla kalın.
Anay.
Tatlılarımız bu şekilde. Evet, ay tatlısı, büzgü.
Hayır.
Ay baba diyor ki,
Şerbetlenmiş halini de gösteririm sizlere.
Nasıl bir? Senin burnuna bakıyor.
diyor ki, baba da diyor ki, memimiz memimiz.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Ben bunların başıyım.
Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Yengelerimin, anamın, başta anam olmak üzere kız kardeşimin ellerine, kollarına sağlık. Arada benim de katkım biraz da olsa şöyle olduysa şöyle oh mis mis mis. Bunları düğünde yiyeceğiz arkadaşlar. Misafirlerimize ikram edeceğiz. Evet canlar. Size biraz önce hoşça kalın demiştim ama şimdi böyle de bitmiş halini göstereyim dedim. Bunları şerbetlerken, yağını koyarken, şerbetlerken sizlere göstereceğim. Pişirirken. Tekrar yine eğer gösteremezsem de affola. Canlar tekrar hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.